Lalciklerim, kanalım videoma hoş geldiniz. Bu çok ağır çanta yalnız. Bugün sizlerle beraber kırtasiye ürünlerimi göstereceğim. Su dahil. Hadi başlayalım. Böyle teker teker dizeceğim. Çantamı mesela aldık. Bence çok güzel bir çanta. Şurada da çantam var. İkisini birden işte kullanırım bazenleri. Ben. Şimdi ilk başta pasta. Şimdi ilk suluktan başlayalım. Sulu bu şekilde. Termos. Mesela bunu Ikea'dan aldık. Bence çok güzel bir termos. Bunu bu şekilde değil de bu bardak olarak kullanılıyor. Bakın. Şurada open yazıyor. Open yazan yere bu şekilde basıyorsunuz. Açılıyor. Ve şu şekilde döküyorsunuz bunu. İstediğiniz miktarda şu şekilde dökülüyor gördüğünüz üzere. Ve ondan sonra close yazan yere de bu şekilde yapıyorsunuz. Bu şekilde içmeye çalışmayın sakın. Boğazınıza falan kaçabilir. Benim üzerim ıslanmıştı. Yani bu şekilde bence çok güzel. Bunu bir yere koyacağım çünkü kırılabilir. Bence. Pastel boya. Bundan. Bu şekilde. Bu şekilde pastel boya. Şimdi size bir özellikten bahsetmek istiyorum. Hem koyu rengini alacağım ben, benim kendimden de koyu renkten alacağım. Kapağı yok. Bu şekilde açıyorsunuz. Elimde göstermeyi çok isterdim. Fakat boyamıyor. El boyamıyor. Bakın. Boyamıyor hiçbir şekilde. O yüzden hemen kağıt alayım. Bu şekilde kağıdımı aldım. Boyuyorum. Dur, daha iyi bir şekilde yapayım. Abone ol! Abone ol! Her neyse. Şimdi bunu kapatıyoruz. Fakat çok büyük bir kapasiteye sahip. Yani bunu kır kır bitmez. Yani kır, bence eli boyamaması çok güzel. Çünkü elleri boyadığında çok kötü oluyor yani eller falan. Ve çok zor çıkıyor. Bence çok iyi bir çözüm bulmuşlar. Bu şekilde. Şimdi bunu şu şekilde koyalım. Aslında gibi oldu biraz ama.
Şimdi ıslak mendilimizi gösterelim. 3 çeşit: pembe, yeşil, turuncu. Tahta kalemi fakat aynısından zaten vardı. Benimkiler kuruduğu için aldım. Bu şekilde bunu okulda öğretmen istedi. O yüzden koyuyoruz. Kırmızı kalem. Dörtlü kırmızı. Kırmızı kalem dörtlü. Dörtlü kırmızı kalem. Kalemi koyalım. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada çanta acayip ağır. Maxi ağır yani. Bu da bir tane sulu boya. Kaliteli malzemeler üretilen yüksek pigmentli sulu boya su ve sabun ile yıkandığında elden ve kumaştan kolaylıkla çıkar. Canlı, parlak ve dolgun renkler, dayanıklı ve uzun ömürlü. Şimdi bunun içinde pembe falan filan var. Beyaz da var. Bence çok güzel. Sulu boyaya benziyor. Bir şey söyleyeceğim. Ben şunu en sonunda yani şu kısmı alıp da yapacağım. Ha. Şu alta koyayım da. Size bir şey söyleyeceğim. Ben iki tane kurşun kalem aldım. Her neyse. Bu şekilde. İlk başta bu şekilde bir tane sınav herhalde. Bu sınav kalemleri diye biliyorum. Metalik kurşun kalem. Renk de çok güzel. Koyalım. Üf, bir dakika derciklerim. Şu şekilde düzeni de çok güzel. Ama ben bunları çıkartmak istiyorum çünkü çok ağır yapıyor çantayı. İkinci kurşun kalemimiz. Bu kaçlı? Bakalım be. Bilmiyorum. Yani 1, 2, 3, öyle. 10 da kurşun kalem. Çok güzel. Bunu da hemen yanına koyalım. Boya. Ama ne boyayı bu? Kuru boya. 12 renkli. Kalem tıraş. Kalem tıraş ikili. Bir büyükler için, bir de küçükler için.
Evet. Bu arada ben bir de şey, bunu en son göstereceğim. Şey, başka bir tane okula daha gideceğim. Bilsem Mikalat yok, Bilsem okuluna. O yüzden bunu aldım. Aldık bu etiketi. Ama ben çantama takacağım. Donatlı. Bu şekilde. Adımı, soyadımı, şubem birinci bilmiyorum. Bu çiçek figürlü şeffaf silgi. Ama bunlar kesen silgi diye geçiyor Güney Kore'de falan. Ama bizde bu şekilde geçiyor yani. Nasılsa şeffaf mıdır, mat mıdır? Öyle yazılıp öyle okunuyor. Yani silgi olarak geçiyor bizde. Bu şekilde mavi bir şeyimiz var. Bu şekilde bir hesap makinemiz açalım. 7 artı 41 artı bu şekilde yani hesap çıkarabiliyorsunuz. Çok güzel bir hesap makinesi. Ama benim birkaç tane, onlar da önde. Kalemliğimi en son göstereceğim demiştim. Bu şekilde üçlü simli kalemlerim var. Şimdi bunları elimde göstereceğim, bir de kağıtta göstereceğim. Kağıt alalım. Evet, dağcıklarım tek dokunuşta buradayım. Şu şekilde elimde göstereceğim. Bu renk bu şekilde. Bu renk bu şekilde. Bu da bu şekilde. Şimdi kağıtta göstereceğim. Bu arada gerçekten simli. Bu da bu şekilde. Kağıtta görünüşü. Şimdi diğer çok sevdiğim mağazadan almıştım. Mesela şunu hiç denemedim ben. Denemek istiyorum.
Evet lalciklerim, bu şekilde yani kutu bir tane şey. Bunu da şu kısma koyalım. Bitiyor artık yani. Çok güzel bir tane Marker Pen 18 colors. Yani Marker Pen ne demek bilmiyorum ama 18 renkten oluşan bir tane kalem seti. Bunlarla çok güzel asma yapılır bu arada. Bunlar renkleri. Bu şekilde bölmeliler. Bir şey söyleyeceğim, düşüyorum. Bunu arkadaşım bana doğum günümde almıştı lalciklerim. Çok mutlu oldum. Çok güzel bir tane kalem seti. Bu şekilde bakalım. Rengi bayağı güzel. Evet lalciklerim. Şimdi bu var. Silgili kalem tıraş. Çok güzel. Çantalı bir tane silgili kalem tıraşımız var. Lalciklerim bu kadar da ama bu kadar değil de. Ama aslında öğretmen izin verirse götüreceğim bir şey var. Onu da ben size göstermek istiyorum. Yorum. Evet lalciklerim bu. Öğretmen izin verirse bunu da götürmek istiyorum. Tık tık. Bence çok güzel. Abone olun. Çok güzel. Çantamız da bu şekilde. İçi bu şekilde. Ön haznesi de var. Ama kapatıyor. Ha, kapalı. Koca kalemlik. Pardon, koca fermuar kalemlik. Bakar mısınız ya fermuarıma? Buna 10 tane anahtarlık ancak yeter. <laughs> Bu şekilde içi de. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanal videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.